Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Efe. Arkadaşlar bugün bir tane arkadaşımızın haritasını çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada yanımda Elif var. Böyle yazılar da var, dur okuyalım. Abi benim adım Samet. Seni severek izliyoruz abi. Harita 3 saatte bitirildi. Tamam, umarım güzeldir yani. İyi oyunlar demiş. Map'ler ha, map'ler. Parkur var. Lan, ha. Map'ler var. PvP var. Güzel olmuş. Labirenti çözelim. Bir de final. Onun dışında kurallar. Eğlenmemek yasak. Gerekmedikçe game mode'a alma. Haritada spawn point çekebilirsin. Tamam. Komut bloğuyla alakalı bir şey değil galiba arkadaşlar bu. Bir harita değil. Bakalım. Ne yazıyor? Maden arabası. Ha tamam. İlk önce nereye gidelim? İlk önce PvP'ye gidelim. Bu arada kardeşim konuşuyor saçma saçma. Bu arada yanlışlıkla böyle bir şey yaptım ya. Öf. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Heh. Woohoo. Neyse tamam.
Efe neden açıyor?
Bir şey uçmuyorum. Ha evet, burada gerekli olan malzemeler var arkadaşlar. Direkt şunları giyelim.
Buradan mı?
Arkadaşlar bir başlayalım. Woohoo! Bakalım. Allah, cadı var. Ya cadı var ya abi.
Gece mi? Gece mi?
He cadı, Elif sus sus. Bu arada abi bu ne? Abicim bir gidin bir. Allah, PvP bozulsun lan. Ya zehirlemeyin beni bir ya. Abi durun. Abi bir dakika durur musunuz? Ah kafam ah. Abi biz oraya yaklaşmayalım. Biz o tarafa yaklaşmayalım. Onlar kendi derdinde olsunlar. Yeni bir vagon alalım şuradan. Final en son gideceğiz, tamam. Labirent abi, labirente bir gidelim. Ya yine aynı hatayı yaptım, yeter artık ya. Gidelim abi. Oha, labirente böyle girdik. Şu, bura boş, tamam. Buradan gidelim. Oraya dur. Bura değil. Dur abi. Nere?
Oğlum nere? Ben buraya baktım. Bura tamam. Aa bura tamam. Bura bulduk arkadaşlar. Şimdi de parkura bir gidelim. Aa, bura galiba parkur. Aynen burası parkurdur. Geçelim abi şurayı hızlıca. Şöyle kedi merdivenini de tırmanalım. Kedi merdiveni millete zor geliyor ama bana bayağı bir kolay. Şöyle abi devam ki ke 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 ke. Evet sandığın ne yazıyor abi? Sandıktakini al ve devam et. Alalım abi. Ne var? Elitra. Abi giy şunu. Ne olacak ki? Dur bakalım. Ha, bura mı? Herhalde buradır. Hayır.
Geldi.
Of. Son anda.
Buraya.
Bir dakika şunu şöyle alalım. Abi şu aşağıda su var. Nerede abi? Ha, şurada. Cam mı abi o? Vallahi cam koymuş. Nereye atlayacağız? Şurum. Of, tekte tutturdum. Abi. Ya bir saygılar Slime Bey. Bir saygılar. Ya vıcık vıcık ses çıkartıyorlar bir de. Oğlum bir git lan. Ya başlatacaksınız bak. Evet. Bakıyoruz man. Ya bir yürü git. Ya yo yürü git. Ya bir de yürüyün gidin. Abi atom karıncanın galiba ağası bu. Güzel olmuş ya. Sevdim bu haritayı da. Yani siz yani bayağı iyiymiş o. Yürüyün gidin lan. Abi in abi. PvP yaptık tamam. Bir dakika hangilerini yaptık şimdi? PvP yaptık, parkur yaptık, labirent yaptık, final. Abi bu kadar kısa mıydı ki bu? Ama yine de sağ olasın. Arkadaşımız uğraşmış, etmiş. Bu arada burada şey yok. Koşarak gidelim. Hızlandırma yok. Bayağı da uzakmış. Yatak var mı acaba burada? Ya da direkt gündüz yapalım. Bu arada kısa dediğim kaç dakika olmuş? 5 dakika yani yine de kısa. Aa, buraya nasıl gireceğim? Neyse şuradan dolan. Dur bakalım çekelim. Abi. Ne oldu? Ya bunlar böyle olmaz ki.
Şöyle abi. Bunlar böyle olamaz. Arkada yok. Arkaya en son bakarız. Tamam ya. Dur şurayı düzeltelim. Ha tamam. Bakalım ne çıkacak. Abi patlatmıyor ki. Bir dakika, neden patlatmıyor? Şöyle yapalım o zaman. Niye patlatmadığını anlamadım abi. Neden patlatmıyor bu? Allah Allah. Arkadaşımız acaba yanlış bir şey mi yapmış? Dur oraya bakmayalım. Orada başka sürprizler de vardır da. Abi bu ne? Ne yapacağız abi? Çalışmıyor. O zaman şöyle yapalım abi. Belki böyle çalışır. Diyeceğim de yine böyle çalışmıyor. Bir dakika. Şuradan. Abi neden böyle bozuluyor ki buradan sonra? Abi o zaman şöyle yapalım. Burada game mode almak zorundayız. Şuradan game mode yapalım. Şurayı bir düzeltelim abi. Şöyle. Şunu. Allah patlıyor. Abi patlıyor. Biz de o ne çıktı abi? Ne yazıyor? Ne yazıyor abi? Hemen bir patlasın. Of güzel patladı, güzel. Arkadaşımız galiba atom yazmaya çalışmış. Aynen, atom yazmaya çalışmış. Bayağı güzel olmuş da şu arkasındaki, arkalarındaki ne onu merak ettim. Hatta bir tane daha patlasın. Patlamıyor. Kanka niye patlamıyorsun? Tamam güzel. Bunların içinde ne var abi? Aa, havaya fişek. Patlatırken bunları da, he anladım. Abi patlatırken bunlar da böyle havaya gidecek. Böyle patlarken aynı anda böyle havaya fişekler olacaktı. Aa, arkadaşımız üzüldüm. Abi ilk haritası ya arkadaşımızın. Bana özelden yazdı bu haritayı. İlk haritasıymış arkadaşlar. Samet'in ilk haritasıymış. Ama ilk haritaya göre yine de güzel. Biraz eksik yani az olmuş map sayısı. Ondan başka bir sıkıntısı yok bu haritanın arkadaşlar. Bayağı da güzel olmuş. Labirenti kolay yapmış biraz.
Bu arada beni uçurmaya mı çalışıyorsun? Su, şurkel, şurkel. Böyle genel bir bakış yaptığımızda hemen şöyle bir bakalım. Labirent var, parkur var. Parkuru sevdim. PvP var ve final var. Güzeldi. Güzel bir haritaydı. Gördüğünüz gibi böyleydi. Arkadaşımız güzel yapmış da eksik yapmış bazı yerlerini. Ona üzüldüm arkadaşımıza. Yani bayağı üzüldüm aslında. Onun dışında bir problemi yok haritanın. Şöyle şu elitranın olduğu yer benim hoşuma gitti aslında. Bayağı bir gitti hatta. Direkt abi buraya geldiğimde abi aşağıdaki su var. Yani aşağıda su var yazıyor. Direkt ona hop ve cama atlıyorsunuz. Böyle suya da atlayabiliyorsunuz. Arkadaşımız şuna dikkat etmiş arkadaşlar. Şöyle altına su koymuş, hani böyle su gibi durulması için. Cam normalde görünür öyle koyunca. Abi bayağı güzel olmuş. Sevdim. Sevdim. Bir de slime'lara saldırısına uğradık. Bayağı güzeldi. Samet arkadaşım, seni senin haritana 10 üzerinden 7 ve arkadaşlar 6,5 veriyorum. Bayağı sevdim. Arkadaşlar özelden bana yazanlara böyle yapıyorum. Ama zaten o özele girmek için bayağı bir şey yaptı onlardan. Bayağı güzeldi. Woohoo! Abi biz de uçalım mı? Ama Elitra'yı bıraktık. Abi güzeldi be. Uçur lan bize. Dur. Lan. Ha, uçur bize. Woohoo! Uçur bizi Pikachu. Güzel. Dur lan. Tuttur lan şunları. Oğlum öldüreceğim. Tuttursana ya. Tuttur. Tut. Heh. Onu da tuttur. Tamam, 8 saniye yeter bize. Harita böyleydi. Kısa biraz oldu ama yani kısa bir video oldu. Ve öldük. Abi bayağı güzeldi. Sevdim de yani dediğim gibi eksik olmuş. Finali güzeldi işte. Finali uğraşmış arkadaşımız ama arkadaşlar <clears throat> O havai fişek kısmı falan yapacağım diye galiba şey olmuş arkadaşlar. Bakın buradan normalde böyle geçecektik. Bu havai fişek yüzünden TNT'lerle de uğraştık biraz. Güzeldi be. Obsidiyenden falan yapması güzel olmuş. Hani Bedrock'tan yapsa ben sevmem Bedrock'ı. Güzel olmuş. Hadi havai fişekler öldürsün beni de öldüremiyorlar. Üstümde elmas set var. Şu elmas seti çıkartayım da öleyim bari. Bir de havai fişekler sayesinde öleyim. Şöyle abi. Evet, evet. Güzeldi. Güzel, çok güzel bir haritaydı arkadaşlar. Yani bayağı güzeldi. Daha yeni olan bir haritaya göre bayağı iyiydim. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye değil. Bye bye değil. Woohoo! O ne lan? Oğlum saçma saçma şeyler oluyor. Arkadaşımız bayağı uğraşmış. Yani çok sevdim ya. Nasıl anlatacağımı bilemedim. Ama buranın ağzını edecek bir şey de biliyorum. Buranın ağzını edecek bir şey de biliyorum. Şöyle abi, ağzını edecek birazdan buranın ama. Hadi bakayım. Bıp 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 bıp. Mevlana na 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 na. Bak. Lan deli misin? Neye patlatıyorsun etrafı ya? Ya baba baba. Ey bambo. Neyse. Arkadaşlar çok sevdim. 10 numara 5 yıldız bir haritaydı. Umarım siz de sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. La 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 la.